Evet arkadaşlar, Criminal Case'i göstereceğim size hileli bölümünü. Bugün hemen kısa bir oynanış videosuyla. Evet, paramızı sağ üst köşede görebilirsiniz. Şu an paramızı harcıyoruz. Gördüğünüz gibi beş yüz altın alıyorum. Şu an dört yüz otuz bir bin sekiz yüz doksan bir altı yüz doksan bir oldu. iki yüz altmış sekiz milyon altınımız var. Enerjimiz hiç düşmüyor. Ee, hızlı bir şekilde şöyle buradan devam etsek. Evet, bu arkadaşımızla konuşalım. Yıldızımız da tabii ki de bu arada düşmüyor. Yıldız hilemiz de var. Şey senden almışız. Bak Joe, bu şişenin kimin aldığını bulmamız gerek. Bunu alan kişi bir cinayet işledi. Bak dostum, gerçekten bir sürü takip etmemi bekliyorsun herhalde, değil mi? Her gün düzinelerce insan geliyor buraya. Adam haklı. Öyle mi? Tamam o zaman. E, dükkana bir göz atacak. Belki takip ettiğin başka şeyler de vardır deyip dükkana bir göz atıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yirmi enerji isteyecek bizden. Yukarıda yüz on enerjimiz var. Hemen bunu oynuyoruz. Bakın enerjiyi aldı ama bizim enerjimiz eksilmedi. Bunları da Facebook oturum açıp enerji alıp davet edebilirsiniz isterseniz ama açıkçası pek gerek yok. Yargıçla beraber gidiyoruz. <clears throat> Altı öğe bulacağız. Hemen buradan çöp torbası, güneş gözlüğü, ajanda, televizyon ekranı, kurşunlar. Ee, televizyon ekranı burada. Ajandayı bulacağız. Ajanda gören arkadaşlarım varsa evet. Kurşun. Kurşunlar. Kurşunlar burada. Güneş gözlüğü. Hmm. Güneş gözlüğünü ben göremiyorum. Yoyo. Yoyo'yu daha demin nerede gördüm? Burada gördüm. Evet. Güneş gözlüğü içinde bir tane yardım alıyoruz. Gözümüzün önündeymiş ya. Evet. Gördüğünüz gibi enerjimiz, paramız ve yıldızımız var. Oyunun linkini açıklamalar kısmına ekliyorum. Ee, oradan indirebilirsiniz. Videoları takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum.